Videoyu yayınladım. Anında bok kokusu. Orada mı? Ve Dur Yıldırım'la güç gösteriyor. Yaya geçidinin üstüne. Ve kapının sesi duyuldu. Bu şekilde. Anında cat juggler işlemi. Güç bu güç. Bir tane de evrakla uğraşıyor. Kuşların hiçbiri uğramış değil dünden beri. Yemler olduğu gibi duruyor. Bok kokusu nereden? O hayvan mı yaptı? Yoksa başka bir tane mi var? O selam Dur Yıldırım.
Aleyküm selam. Ne haber?
İyilik sağlık.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, haberdarsın herhalde.
İyi, aman aman.
Haberdar olmasaydın burada durmazdın böyle.
Evet, iyi iyi, güzel.
Neler olduğuna dair çok iyi bilgin var. Orada sohbet için beklediğin de apaçık. Çünkü bok kokusu bu çıkıp kontrol edecek. Penceresinin önüne bok. Burada da işbirlikçilerin biri karımla konuşurken sokak köpekleri gelmiş tam karşısına sıçmış. Bok bu milletin işi, bok. Bok ve sinek ve şeytanlık. Burada sezonluk mantarlar yok mu? Kedi otu ormanı. Neler olduğuna dair kanıt. Bunların hepsi kedi otu. Boktan çıkıyorlar. Çimenlerde bu beyaz maddeden boya gibi şey.
Burada kanal var. Sürekli o gaza getirmeye çalışan gelen buraya. Onun takıldığı yer. Bakın. Beyaz. Bence çiş bunu yapıyor böyle. Bok yolu açıldı. Anında boklar ve çişler, sidikler yağacaktır burunun üstüne. Arkaya gitmiyoruz, tövbeliyiz. Ve bu gücü, bu orduyu serbestçe kullanabiliyor. Ünlü ismine dayanarak, medyayı yöneterek ve orduyu.